Çok değerli dostlar, kıymetli Kahramanmaraş'ta sağlık öğretmenimiz emekli Mustafa Kurt Hocam buradalar. Dervişiye Köyü'nde Osmaniye. Şeref verdiniz hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz efendim Hamza Bey. Sağlık, sıhhat, güzellikler dileriz. Bu doğal güzelliğin içinde doğal olarak yaşamak ki herkese nasip olmaz. Gerçekte bir doğal hayat. Sanki burada yaşamıyormuş gibisin. Akıp gidiyor. Bu güzel yere koruyun, bakın, sahip olun. Size Cenab-ı Allah emanet etmiştir. Buranın kıymetini bilin.
Allah razı olsun. Tabii ki hocamızla Kahramanmaraş'ta 2011 yılıyla 15 yılları arasında beraberdik. Allah razı olsun, orada da kadir şinas bir abilik yaptı. Osmaniye'de de inşallah bizler her zaman buradan gelip geçtiğinizde bir eviniz var kıymetli hocam. Tüm dostlarımıza hayırlı sabahlar diliyoruz. Spor yapmak insanı dinçleştirir, sağlık verir. Onun için herkese sağlıklı, hayırlı ömürler diliyorum.
İmamın güzelini ve kıymatlısına halk kıskanır. Maraş'takiler de ekerik biçerik diye havalara girdiler. Sonra da kaçacak delik aradılar. Burada da böyle bir durum olursa herhalde Karataş'ta denize dökülürler. Aman dikkat.
<laughs> Teşekkür ediyoruz hocam. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Zaten burada hiç kimseye sevgimizi esirgemiyoruz. Gönlü güzel olan, kalbi güzel olan herkese kalbimiz de açık, evimiz de açık. İmkanlarımızı da seferber ederiz Allah'ın izniyle hocam.
Valla biz Türk milletiyiz. Türk milleti, gençlerimiz, çocuklarımız sizler ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmaya muktedirdir, öğrenecektir. Bu ülkeyi, bu güzel ülkeyi emanet edeceğimiz nesiller yetiştirmektir görevimiz.
Aynen.
Gerisi boş. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun hocam. Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz herkese.